Bir kardeşimiz diyor ki hocam ben muhasebe işiyle uğraşıyorum. Bir, bir, bir buçuk sene sonra mali müşavir olacağım diyor inşallah. Yani işimizle alakalı bazı sorunlar oluyor diyor. Şirkette çalışıyoruz, kredi çekiliyor, faizli işlemler yapılıyor burada. Bu şekilde işlemleri işte yapılıyor. Bazen işçilerin tazminatlarıyla alakalı onlara haksızlık da yapılabiliyor. Bu şekilde bize dayatmalar geliyor patronlardan. Bunları yapın diyorlar. Bunları yaparsam, faiz işlemlerini yaparsam bundan dolayı sorumlu olur muyum? Elbette sorumlu olur. Yani bunları yapmayacak. Kimsenin hak ve hukukunu çiğnemeyecek. Mazlumların onların hakkını, hukukunu koruyacak. Yani icbari sigorta, işte mecburiyetten dolayı bir sigorta varsa bu caizdir. Buna cevaz veriyorlar. İsteğe bağlı sigorta caiz değil ama bu caiz. Yani bu noktada eğer siz bir yerde mali müşavirseniz bu mazlumların hakkını, hukukunu koruyacaksınız. Eğer bu noktada size birilerinin baskıları varsa o baskıları reddedeceksiniz. Peki bankaların işlemlerini ya da faiz işlemlerini yapabilir misiniz? Yapamazsınız. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem faizi alana, verene, onlar Allah'ın rahmetinden uzak olsunlar buyurduğu gibi, yani onları bu şekilde Allah Teala'nın rahmetinden uzak olacağını ifade ettiği gibi aynı şekilde Allah'ın laneti onu yazanların da üzerine olsun buyuruyor. Yani ferdi olarak lanet yok ama cins olarak lanet var kardeşlerim. Dolayısıyla faiz alan veren kadar günahı yok ama faiz işlemiyle meşgul olan, orada memur olan, alanlar, yazanlar bunlar da mesuldürler, sorumludurlar. Dolayısıyla bu kardeşimiz bu işlemlerden uzak duracak.